Evet arkadaşlar, şimdi şu maaş konusuna bir açıklık getirelim. Şimdi bakın arkadaşlar, mesela devletten bir emekli maaşı alıyorsunuz. Veyahut da emekli maaşı hakkınız var. Bunu alacaksınız her türlü. Artı özel emekliliğiniz var. Bunu da alacaksınız. Yani bu da tek maaş sistemine giriyor. Bir de özel insanlar, yani mesela devlet için büyük başarılarda bulunmuş insanlar, icat yapmış insanlar veyahut da çok büyük başarıları olan insanlar üçüncü maaştan yararlanacak. Sadece üçüncü maaş var. Bu özel kişiler için geçerli. Bunlar üçüncü maaş olayından yararlanacaklar. Onun dışında, bu istisnalar dışında üçüncü maaştan yararlanacak insan yok. İkinci, yani siz bir emekli maaşı bir de özel maaş alacaksınız. Yani bunu özellikle belirteyim. Bu konuyu açıklama getireyim. İkinci bir konu var. Yani bu ticaret hukuku, yani bu hani alıyorsunuz veriyorsunuz ya, bunlara çok dikkat edeceksiniz. Acaba adam sizi kazıklıyor mu? Bunun bir belgesi var mı? O ülkenin satış belgesi var mı? O ülke sorumlu tutulacak mı? Gerektiği zaman sorumlu tutulacak mı? Bu satıştan sorumlu tutulacak mı? Bunlar çok önemli şeyler. Dördüncü bir konu var arkadaşlar. Bu dışarıdan gelen insanların Recep Tayyip Erdoğan'la anlaşma yaptıklarını düşünüyorum. Bu anlaşmayla beraber hem maaş aldılar hem de ona oy verdiler. Yani oylarını sattılar. Bunlar vatan hainliğine giriyor. Fakat bu vatandaşlar dışarı vatandaşı olduğu için sınır dışı edilmeleri lazım. Ve tabii bunların da sınır dışı edilirken belli bir para tanınması lazım. Yani ülkelerine geri gönderilirlerken gönderilecekler de zaten bunun şeyini veriyorum, emrini veriyorum. Bu insanlar geri gönderilecek. Yani ülkemizde ne işleri var? Ülkemizdeki insanlar açken nasıl para alırlar bunlar? Bu saygısızlık neden? Biz şimdi bunları ceza versek, öldürsek daha büyük bir kaosun içine giriyoruz. Yani o içinden çıkılmaz bir hale alıyor bu iş. Buna müsaade etmeyeceğim. Onları sınır dışı ediyoruz arkadaşlar. Sınır dışına gönderilmelerini sağlayacağız. Ve bu en doğru çözüm. Yani kendi sınırlarının içine atacağız bunları. En azından bu belli göçmen yasası çıktıktan sonraki kişileri. Bunlardan uyum sağlayan varsa Türkiye'de kalabilecek. Yani gerçekten uyum sağlamışsa falan filan, kendisini sevdirmişse kalabilecek. Onların dışındakiler, bu istisnalar dışındakiler sınır dışı edilecek.
Başka bir konu var. Yani mesela sen ağa ben ağa bu sütü kimse için hepimiz çalışmak zorundayız. Ben bir engelliyim. Benim de çalışma şeklim çok zayıf. Yani mesela engelliler zayıf, çalışamayacak durumda olanlar aciz kapsamındadır. Bunlar devletten para alırlar. Maaşları ne kadarsa, hakları ne kadarsa. Sonra başka bir konu var. Yani iki kişi arasındaki hukuk, yani bunu anlatayım size. Şimdi mesela diyelim ki hani ben şu meyve suyunu içerken başka bir insan bundan faydalanamıyor. Bu çok adaletsiz bir durum. Yani aradaki şeyi kapatmak lazım diye düşünüyorum. En azından standart normuna getirmek lazım. Yani bugün %40 engellinin alacağı maaş 35 bin lira olması lazım. Ben bunda karar kıldım. Ve ondan sonra 65'liğin en aşağı 35 bin lira para alması lazım. Emeklinin 40 bin lira para alması lazım. Çünkü emekli çalışmış. 40 bin lira para alması lazım. Bu konuda kararlıyım. Askerin orgeneral ise 80 bin liraya kadar maaş olması lazım. Milletvekili yani reisi cumhurumuz 80 bin liraya kadar maaş alması lazım. Milletvekilinin en az 50 bin lira maaş alması lazım. Bu konuda kararlıyım. Cumhurbaşkanlığı ve başbakan seçiminde kararlıyım. Yani Cumhurbaşkanı olacak, başbakan eskisi gibi olacak sistem. Bunda kararlıyım. Atatürk ilke ve inkılaplarından kolay kolay taviz vermem, bundan kararlıyım. İdam suçunun ortadan kaldırılmasında kararlıyım. Yani idam edilmesi yasaklanması lazım gelen bir şey. Çünkü kötü örnekler oluyor. Yani bu iyi bir şey değil. Demokratik tavır ve hareketlerden taviz vermemesi konusunda kararlıyım. Başkanların onu bunu tehdit etmesinde çok büyük zararlar görüyorum. Muhalefetin bunda da kararlıyım. Bunların da kaldırılması lazım. Yani bu saçmalıkların kaldırılması lazım. Çünkü ortalığı iyice birbirine koyuyorlar. Savaşların ortadan kaldırılmasına kararlıyım. Nüfus planlamasında kararlıyım. Bu konularda kesinlikle kararlıyım. Umarım siz de bana katılıyorsunuzdur. Yani bu çirkin fiyaskoyu kafamızdan kaldırmamız lazım. Yani tabii yani benim gönlüm ister, giyotini ister yani mesela, ama bunu yapamayız. Yani çünkü kötü örnekler olur. Bunun dışında bunların cezasını çekmesinde kararlıyım.
Size söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Çok şey var kafamda. Yani keşke zamanım olsa indirebilsem. Hastalığımla mücadele ediyorum ben. Ülkemin çıkarlarının arkasında mücadele ediyorum. Sizlerin birer mücadeleci ruhlar olmanızı istiyorum. Yani mücadelenizi, haklarınızı yedirmemek adına, şeytana prim vermemek adına, şeytan tiplemelere. Yani sizden bunu rica ediyorum. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Savaşın arkadaşlar. Bu ülkeyi savaşa savaşa aldık. Bedavadan almadık. Gerektiğinde her şeyi kullanacağız. Savaş aletlerini de kullanacağız. Bunu unutmayın. Amerika bakın çekilmiyor. Türkiye'nin karşısında ne senaryolar çeviriyor. Ne senaryolar çevirdiler değil mi? Yok füzeyi oradan sokmaları, yok buradan. Kim tehdit etti ilk önce? Ben tehdit ettim. Onların tehdidine karşı ben tehdit ettim. Ama bu gerekliydi. Başka çaresi yoktu bunun. Yani sopaya karşı sopa çektik. Bunun başka bir çaresi yoktu ki. O an karşınızdaki size gül uzatsaydı tabii ki ona saçmalık yapamazdınız. Ya siz de gül uzatırdınız. Ama işler öyle değil. Sizin gördüğünüz gibi değil. İnsanları seviyorum ben arkadaşlar. Ve bu sevgimden fedakarlık etmek istemiyorum. Sizlerin de etmek istemediğinizden eminim. Ama sevgimizi kötüye kullanan insanlara karşı ne yapacağız? Bunların bir cezası olmayacak mı? Bir ceza, en azından hapis cezası vesaire olmayacak mı? Yani niçin yani masum insanlar ölüyor? Dünyada bu soruyu kendinize sordunuz mu? Siz de o insanları öldürenlerden birisiniz eğer onlara cevap vermiyorsanız, teşekküllü bir cevap vermiyorsanız siz de onların arasına katılırsınız. Unutmayın. Siz de o katillerle aynı senaryoyu kenara çekileyim, yatayım demeyin. Atatürkçülük yatmaz. Kuvayi Milliye yatmaz. Şeref yatmaz, haysiyet yatmaz. Bunlar çok önemli değerler. Ticaret yatmaz, ticaret her zaman devam eder. Ticarette kazıklanıyorsanız hakkınızı almanız lazım. Ya dur bakalım arkadaş, sen niye bu kadar kazandın diyeceksin. Yani senin ne hakkın var bu kadar? Sen niye bu kadar kira aldın diyeceksin. Yani saçma saçma kiraları da kaldırıyorum arkadaşlar. Kaldırıyorum bundan sonra. 3500 lira kira yeter arkadaşlar. Kusura bakmasınlar. 3500 üzerinde ev kirası yok bundan sonra. Her yerde.
Sayfiye alanlarında bu çok çok düşük olacak. Engellilere çok düşük kira alınacak. 100 lira kira alınacak şu anki şartlara göre. Ha, maaşları değiştiği zaman o zaman kiralar aynı alırlar. 35 bin lira olduğu zaman. Ama onun dışında değil. Yani öyle insanlar, aciz insanlara vurmak çok yanlış. Adamın evinde dolabı var mı, buzdolabı var mı, çamaşır makinesi var mı, veyahut da nohutu var mı, pirinci var mı, aşı var mı? Ya sadece nohut da mı oluyor yani? Pizzası var mı? Tereyağısı var mı?